Arkadaşlar merhabalar. Geçenlerde bir haber okudum, işte polis üzerine gelen köpeği vurdu falan diye böyle vay be vay, olaya bak. İnsanı değil ha, insanı vursa neyse. Köpeği vurmuş adam, bak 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 bak. <laughs> Ya arkadaşlar böyle haber falan yapıyorsunuz da ne yapacaktı adam? Polis ne yapacaktı yani? Menajerine mi şikayet edecekti? Yani şey mi yapacaktı böyle, hayır benim yasal haklarım var, sen benim üzerime gelemezsin falan mı diyecekti köpeğe? Ne yapacaktı yani? Böyle saçma şey olur mu ya? Ya bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Bakın burada olsa olay, köpek anında vurulur. Köpeğin hele bir sahibi falan varsa böyle çıktı artistlik falan yaptı, onu da vururlar. Yani siz beni biliyorsunuz, ben şu anda Amerika'da yaşıyorum ama dünyanın her yerinde yaşadım. Yani en doğusunda en batısında yaşadım, ortasında da yaşadım. Ve pek çok yerinde gezdim. Pek çok yer hakkında da bilgi sahibiyim yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Sokakta köpekler terör estirecek imkanı yok ya. İmkanı yok. Dümdüz ederler. <clears throat> Böyle saçma şey olmaz. Böyle bir dünya yok yani. Bir tek Türkiye'de var. Ve yeni bir şey de değil. yirmi küsür sene önce de böyleydi. Şimdi de böyle sokaklarda köpekler terör estiriyor abi. Bana da saldırdılar. Benim babam, benim ya ben de hayvansever bir insanım yani. Ben hayvanlar için bir sürü aktiviteye falan katıldım. Anlatmayacağım hepsini tek tek. Ama bir sürü aktiviteye katıldım ve düzenledim. Ama bana da saldırdılar Türkiye'deyken. E, babama bile saldırdılar. Babam da yani benim hayvanları sevmemde önemli insanlardan bir tanesidir. Önemli etkilerden bir tanesidir yani. Ona da saldırmışlar geçenlerde. Ya böyle bir saçmalık yok ya. Ne demek sokakta insanlar terör, insanlara terör estecek köpekler yahu. Evi, bir insanın evi. En doğal hakkı, en güvende hissetmesi gereken şey. Bu evinin çevresinde rahat yürüyemeyecek bir adam ya. Niye? Köpekler. Köpeklerin niye önüne geçemiyoruz? Hayvanseverler yüzünden. Ya bu sözde hayvanseverler zaten bir mafya. Tamam mı? Bu mafyalar yüzünden artık çekmekten yani <clears throat> bıktık ya. Bu birkaç tane mafyanın yüzünden biz yani köpek terörü yaşamak zorunda mıyız? Geçenlerde bakın ben bir video izliyorum. Videoda böyle meymenetsiz suratlı adamın biri almış böyle diyor Starbucks'taki şöyle adamlar işte içenler münafıktır falan filan böyle saydırıyor, tamam mı? Meymenetsiz suratlı adamın biri. Kim ya bu dedim Allah için, sen Starbucks'ta protesto edersin falan filan. Herkesin hakkı var, istediğini yapar, beni yanlış anlamayın. Ama adamın böyle araş baktım falan bile geçmişte hayvansever.
Yani anlıyorsunuz adamların taktiklerini falan. Ya bu adamlar paralı falan bile olabilir yani. Türkiye'ye, İstanbul'a zarar vermek için ya bu adamlar ajan çıksa ben şaşırmam yani, anlıyor musunuz? Türkiye'ye, İstanbul'a falan böyle büyük şehirlere zarar vermesi için ortaya atılmış böyle kurumlar falan olduğuna ben şaşırmam böyle bir şey çıkarsa arkalarına yani. Dış güçler çıkarsa ben hiç şaşırmam, yemin ederim bak. Çünkü bu adamlar bile bile zarar veriyorlar Ee, insanlara, insanların yaşam ortamlarına. Ya işte kısırlaştırıyorlarmış onu bunu. Abi onu geçti artık. Siz bu işin ucunu kopardınız gitti yani. Bak kedilere o kadar ben kızmıyorum. Çünkü kediler terör estirmiyorlar yine ve kedi bize bir marketing sağlıyor. Bunun üzerine bir sürü dokümanlar falan yapılıyor. Böyle belgeseller yapılıyor yurt dışında, belki bilmiyorsanız. Ama köpekler bildiğin terör ya. Saldırıyorlar yani. E, ve bir alanı <clears throat> siz bir sitede yaşıyorsunuz, oranın a, <clears throat> vergisini veriyorsunuz, bilmem nesini yapıyorsunuz falan filan, böyle haraçlarını veriyorsunuz, harçlarını pardon veriyorsunuz. O köpek orası onun zannediyor. Oradan geçtiğiniz zaman falan size havlıyor, bilmem ne, saldırıyor yani sizi kafasını takarsa. Böyle bir saçmalık ya. Biz bu sözde hayvansever mafyasının terörünü çekmek zorunda mıyız ya? Ne kadar saçma bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Yani bak size saldıran köpeğin vurulmasını ben geçtim. Yani böyle bir ortam olmaz. Zaten o köpekler temizlenir. Yani Amerika'da yok böyle sokak köpekleri. Sana gelip terör edecekler falan. Avrupa'da yok. Asya'da yok. Çin'de hele hiç olmaz yani. Hele ki senin köpeğin veya bilmiyorum birilerine saldırdı falan filan yani. Mahvederler seni. <laughs> Bir sürü parayla falan. Köpeği zaten elden gider. Üzerine de bir sürü para vermen gerekir. Şunu yapman gerekir vesaire vesaire. Yani böyle bir dünya yok arkadaşlar. Biz buna nasıl alıştık, alıştırıldık? Ya inanamıyorum yani. Bu şeyin önüne geçilmesi lazım. Bu köpeklerin e, maalesef gitmesi lazım yani. Ve üzerine bir köpek gelirse, saldırırsa falan, ya siz zannediyor musunuz ben burada sokakta yürürken bir köpek bana saldıracak, eşime saldıracak, çocuğum olsa çocuğuma saldıracak vesaire. Ben onu yaşatırım yani. İmkanı yok. Ne diyeceğim? Bırak benim sevdiğim insanı mı diyeceğim? O köpek saldırdığını, saldırmaya başlayamadan gider yani. Bana da kimse bir şey demez. Bana da kimse dava mava da açmaz yani. Açtığıyla da kalır açarsa da. Bu iş böyledir arkadaşlar. Bakın bu sözde hayvansever mafyasına izin vermeyin. Orada burada konuşuyorlar. Orada burada terör estiriyorlar. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar. İnsanlardan önemli falan değil e, hayvanlar. Kusura bakmayın. Yani ben arada ben de şunu söylerim yani. Ya bazen köpeklere insanlardan daha çok güveniyorum falan. Sistemle karışık, böyle sistemle karışık. Arada bir iki laf edilir böyle, tamam anlıyorum. Arada ben bile diyorum yani falan da. Ama iş gerçeğe, pratiğe geldiği zaman hayır abi kusura bakmayın, insanlardan önemli falan değil hayvanlar. Hele ki hayvanların insanlara en güvenli hissetmeleri gerektiği yerlerde köpek terörü falan çekmeye hiç de ihtiyacı yok yani.
Siz insanlardan daha zararlı, pardon, siz insanlardan daha fay, e, seviyor olabilirsiniz. Köpekleri falan. Ama bunu herkese böyle dayatmaya çalışıyorsunuz. Neden çalışıyorsunuz? Narsistsiniz çünkü. Narsist bozukluğunuz var. Bu kadar basit. Çünkü siz kendiniz bir şeyi sevdiğiniz zaman diğer insanlara da empati falan yapamadığınız için, onları sizden aşağı gördüğünüz için, kendinizi, kendinizi en önemli şey olarak gördüğünüz için köpeği sevdiğiniz zaman köpeği diğer insanlardan önemli zannediyorsunuz. Döner ekmeği sevseniz döner ekmeği de diğer insanlardan önemli zannedeceksiniz. Arabayı sevseniz arabaları diğer insanlardan önemli zannedeceksiniz. Niye? Narsistsiniz çünkü. Ruhsal bozukluğunuz var. Tedaviye ihtiyacınız var. İşin olayı budur yani. Çünkü insanlardan önemli falan değil hayvanlar, kimse kusura bakmasın. Bu demek değil ki gidelim hayvanlara zarar verelim. Ne olsa en önemli biziz. Hadi ha ha ha. Bize havlayan köpeği hemen vuralım. Hayır. Alakası bile yok. Bu klasik demagoji. Bu hayvansever, sözde hayvansever mafyalarının ağzına doladığı laflar. Çünkü bu adamların bir şeye tartışmaya falan da niyeti yok. Tartışmalarda falan da bir şey tartışmıyorlar zaten. Hep duygu sömürüsü, hep bir demagoji. Ulan köpekler istila etmiş bütün İstanbul'u. Hala böyle bir demagoji falan filan. Ondan sonra bir iki video yaparlar. Arkaya duygusal müzik, ölü köpekler böyle falan böyle saçma sapan. Ya kusura bakmayın, sizin demagojilerinizi de alın bir yerinize böyle sokun, tamam mı? Vazelinleyin, sokun. Sizin şeylerinizi ben yani biz vatandaş olarak çekmek zorunda değiliz. Mafya özentileri sizi. Terbiyesizler. Bu sokak köpekleri olayının arkadaşlar çözülmesi lazım. Polis de gayet kendini savunmuştur. Bana da burada gelsin bir köpek benim sevdiğim bir insana saldırsın, bana saldırsın gider. Bu kadar basit. Ee, hayvanlar da insanların önemli falan da değildir. Diğer insanlar da insanlığını kaybetmiş, narsist bozukluğu olan insanlardır. Kusura bakmasınlar. Bize insanlık öğretmesinler hayvanlar üzerinden. Siz insanlığı öğrenmeden önce önce insan sevmeyi bir öğrenin. Uyanıklar sizi. Nemalanıyorsunuz değil mi? Bana zaten geçen bir arkadaş da demiş işte. Ya Yunus sen bunları Twitter'da paylaşın, seni linçe gelirler falan. Gelsin ötü yiyen beni yüz yüze gelsin linç etsin bakalım. Uyanıklar sizi. Ateş olsanız cürmünüz kadar yer yakarsınız. Terbiyesizler. Bu hayvan terörünün bitmesi lazım arkadaşlar. Ya hayvan değil de köpek terörünün Türkiye'de bitmesi lazım. Sesinizi çıkarın. Bu tarzda bu işlerden nemalanan insanlara da e, çok fazla şey vermeyin. E, prestij vermeyin yani. Bırakın demagojisini yapmışlar. Sus lan deyin onlara. Bu işin çözülmesi lazım yani. Yeter artık hükümet de kim, e, belediye başkanı vesaire kim artık yani bunları e, çözecekse artık çözsün. E, bizim bu olaya ses çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu olay budur yani. Neyse. Uzun süredir video çekmiyordum biliyorsunuz. Biraz agresif geliyorum. Olsun o kadar doldum. <laughs> Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.